Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün çok güzel video ile karşınızdayım. Umarım bol killi güzel bir maç olur. Bayağıdır YouTube'a video çekmiyordum. Ekipmanlarımı tamamladım. Ve PUBG videosu çekmeye karar verdim. Sizler de beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman bir Prison'a atlayalım güzel bir başlangıç için. Yani bu işte yeniyim. Ufak tefek sıkıntılar olabilir. Dilim dönmeyebilir. Siz de hani onu idare edin artık yani. Daha güzel günler olur inşallah. Haydi bakalım. O zaman inelim. Bir takım indi. Bu arada One Man Squad atladık. Takımlara karşı tek başımıza mücadele vereceğiz. Bayağı gelenler oldu arkadaşlar. Yani burada önemli olan sakin olmamız. Sakin bir şekilde burayı temizleyip elimizi kolumuzu sallaya sallaya çıkmamız lazım. Ve halen yani savaşacağım bir silah bulamadım. Vektör iş görebilir. Şöyle yapacağız. Koşturmacaya başladılar. Yani rakiplere acımak yok bu arada. Onu salmayacağım. Yani tekrar buraya çıktım, bir durum analizi yapacağım. Çünkü hani bayıldığımız zaman kurtaracak bir arkadaşımız yok. O yüzden yani biraz dikkatli oynamak lazım yani. Direkt buradan ayrılacağım. Yan tarafa gideceğim. Yani uzun zamandır oynamıyordum. Bu sezon başladım. Yani jiroskop oynamaya çalışıyorum bu arada. 2 kill fena değil. Fena değil ama bu arkadaşlarımız nereye gitti acaba? Evet, duydum yan tarafta.
İki kişi olabilir. Biri burada, biri orada. Dışarıya çıktı muhtemelen. Sanırım burası temiz. Buradan çıkacağım. Güzel bir araç bulup buradan ayrılmamız lazım. M4 alırız. <clears throat> 5 kill yani fena değil. Hızlı bir şekilde araç bulmam lazım ki killleri toparlayabilelim. Yani şöyle tahminimce bir 20 kill alacağımı düşünüyorum ama çok güzel, çok güzel. Bu arada beni desteklemek için aşağıdaki bulunan butona abone ol. Bildirimleri açarsanız attığım videoları hemen anında ulaşabilirsiniz. Yani bir de ilk videonun şimdi şeyi var. Nedir onun adı? Heyecanı var. Shelter yapacağım. Aşağıdan evlere bakacağım. Yoksa Rozhok, Toki. Ses alamadım burada. Ha, ses duydum. Çok güzel. Yani aşağı inmek mantıklı bir hareket değil ama. Oy oy. Kankam kusura bakma. Kankam kusura bakma. Kusura bakma. Çok özür dilerim.
Başka ses yok sanırım ya. Bu tek başına gelmiş buraya. Çok özür dilerim Aziz. Aziz miydi öyle bir şeydi arkadaşım. Bu arada çok güzel, çok güzel, çok güzel. Beni sevindiren hareketler işte bunlar. Direkt oraya oynayacağım. <clears throat> Devam, let's go. Tamamdır, olur. Yani burada önemli olan hani sakin olmak yani. Sakin bir şekilde. Hani heyecan yapmadan, panik yapmadan, özellikle kendinize güvenmeniz lazım bu konuda. Yani özgüven olduğu zaman sıkıntı yok yani. Muhtemelen çatışmaya girdiğiniz bütün çatışmaların %80'ini güzel bir şekilde vurup çıkabilirsiniz ama benzinimiz bitti. Bu kötü haber. Yani buradan oraya yürüyerek gitmek hiç mantıklı bir hareket değil. Ki adamlar da beni gördü yani. Ama ne yapacağız? Mecburuz. Çünkü killleri de almamız lazım. Bunlar okulda çatışıyorlar. Tahminimce bu tarafta kimse yok. En baştaki binada olabilirler. Ve direkt oraya kafa atacağım arkadaşlar. Hiç bayıltmayla falan uğraşmayacağım. Adam gördüm bir tanesini.
Geliyorum. Sakin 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 evladım, sakin çocuğum. Muhtemelen kamyonun arkasında beni bekliyor. Ve ona ufak bir sürprizim var. Güzeldi. Eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Güzel bir... Bu arada 6x beni o kadar çok sevindirdi ki. Araç bulmam lazım. Şöyle 3x'e çekiyorum ben. Yani orada kullanıyorum. Evet, bir araç var. İnşallah burada adamlar vardır arkadaşlar hani. Ki ses yok, hareket yok. Var. Evet, süper süper süper. Bu hareket beni sevindirdi. Sen şunu bir tuta dur. Merdivenin başında muhtemelen. Yattı arkadaşımız yere. Uzakta muhtemelen adam var. Bunlar o tarafa bakıyordu. <clears throat> Bir 10 kill daha alsak çok süper olur ya. Hiç oyalanmayacağım arkadaşlar. Direkt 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 drop. Şimdi Rozhok tarafına bir bakacağım şöyle.
Evet, Rozhok aşağıda koşan birini gördüm. Şimdi oyalanmayacağım. Direkt rush abi. Üstüne oynayacağım direkt. Çünkü onlar zaman kaybetmemem lazım. Direkt üstüne oynayacağım arkadaşlar. Çatıya çıkacak. İki kişiler sanırım. Kötü. Evet arkadaşlar. Orayı da temizledik. Ya bir AVM tarzı değil mi? Çok nasıl ya? 9 kişi kalmış ya. Böyle bir şey yok ya. 9 7 kişi kaldı. 6 kişi kaldı. Hani 6'sını da bizim vurmamız lazım ki 20 kilo olsun. Acaba Pochinki'den çıkanlar olacak mı ki? Aracımızın benzini de yok. İleride sanki araç gördüm.
Adam arıyorum ama maalesef. Rush abi, bizde şey yok, geri vites yok yani. Animasyona bakacağım. Yani ileride hassasiyet videosudur, ne bileyim yakın temasta ne yapmamız lazım. Birinci şahıs, üçüncü şahıs hepsini anlatacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda. Bu arada şunu bir basayım ben. 5 kişi kaldı. Hiçbirini bulamadım ne yazık ki. İnşallah, umarım dörtlü takım duruyordur yani. Bir şuradan Prison'a bakacağım. Adam var gibi. Evet. Önümde adam var. <coughs> Nereye varoş kardeşim, kusura bakma. Kankam.
Şimdi bir shelter tarafına tekrar geçeceğim. Hani Rozhok şeyden çıkanlar olduysa Pochinki'den. <coughs> Ya ne çok benzinimiz bitti ya. Neredesiniz be kardeşim?
<coughs> Ya beni sevindiren haber kimse eksilmiyor. Demek ki yani 4 kişiler muhtemelen takım. Bu da olmaz ki ya. Bu da olmaz ki yani. O kadar yer gezdik. Tam hata yaptık ama ellerine sağlık kankam, güzel vurdu. Ay.